Baba niye geldik buraya?
Vazgeçmem senden. Hiç vazgeçmedim zaten. Hayatımdan bile vazgeçmeye kalktım ama senden hiç vazgeçmedim. Sen benim kaderimsin Pelin, anlasana. Ya bulursam? Bulunmayacak olanı bile bulursam? O zaman inanacak mısın kaderimizin birlikte yazıldığına?
Ya bulamazsam? O zaman inanacak mısın bitmesi gerektiğine?
Bulacağım. Sana söz veriyorum, bulacağım.
Kandırma kendini.
Ne seni ne de kendimi kandırıyorum. İnandıracağım seni. Biliyorum zor olacak ama hem kendime, hem aşkımıza, hem de birlikte yazılmış kaderimize.
<laughs> Annesi neler hazırlamış ona. Akıtmalar, yumurtalı ekmekler, sarmalar, kızılca kıyamet, her birinde tadına baktım. Bir şiştim, bir doydum, bir doydum. Oğlumu doyurmaya geldim.
Ne güzel yapmışsın ama benim çıkmam lazım anne.
Aha, annen de zaten senin çıkmana izin verecekti.
Yedim ben anneciğim, yedim. Hadi.
Ay ben senin o yedimini bilirim. İki kuru ekmek, yanında bir bardak çay. Hadi bilemedin iki peynir tıkalarsın, bitti gitti. Hadi hoppa dışarı.
Anneciğim gel istersen ben seni eve bırakayım ha. Bu güzel yemekleri de alayım.
Ya
Hadi.
Bak ben yanılıyorsam yaşım haber. Ama dün yüzün sirke satıyordu. Bugün böyle güller açmak da hayırdır?
Hayır, hayır. Yani iyi hissediyorum. O kadar.
Senin iyi olmana en çok ben sevinirim. Ama bazen insanın gözü kötüye kördür. İyi sandığın felaketin olmasın da.
Olmaz anneciğim, olmaz. Ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Gel sen böyle. Gel, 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 gel. Ne yapacaksın? Bütün gün zaten evde otur. Gel biraz da bu evde otur.
Ya ben ne yapayım peki tek başıma oğlum?
O tarafta kumanda var, televizyon orada senin istediğin programlar zaten başlamıştır.
Aa!
Hah kardeşim, acil filyaya gelebilir misin? Tamamdır.
Filya'ya gel diyor.
Nasıl Filya'ya gel diyor? Hani görmeye dayanamıyordu?
Pelin'le bunların arası şey...
Bunlar iyice kafayı kırdılar.
Ne bileyim ben bilmiyorum ki.
Toplamıştır kendini ya.
Ne demek toparlamıştır? O nasıl bir toparlamak öyle o kadar kısa süre? Oldu canım. Ona kendini toparlamak değil, kendini yeniden inşa etmek denir.
Peki bir şey soracağım. Sesi nasıldı?
Hı.
Ya böyle heyecanlı gibi miydi yoksa hani böyle iyi bir haber almış gibi, yani nasıl bir tondaydı?
Yok.
Peki şey gibi miydi böyle yarınlara umutla bakan insanların böyle sesindeki yumuşluk var mıydı öyle bir tını?
Yok. Yok. Yani daha çok böyle 2 saniye önce dünya yıkılacak diye haber almış gibiydi. Öyle bir ses.
Hı. Hı. Yok sen onu anlamamışsın. Şimdi şöyle yapalım aşkım. İyice odaklan ve onun kurduğu cümleyi düşün ama tam böyle tonlamasıyla, vurgusuyla falan bana söyle. O duygu bize bir geçsin, ben size anlatacağım ne demek istediğini.
Ya Başak, adam bir tane cümle kurdu. Bana burada yok duygusu, yok tonlaması, yok bilmem. Ben ne bileyim, ne anlarım ben o işlerden Allah aşkına ya.
Ya kızlar, ya 2 dakika adamı alçıya almayı bıraksanız. Sinan'ın yanına gitse zaten öğreneceğiz neyin ne olduğunu.
Ay evet, sen niye burada oturuyorsun hala? Hadi gitsene. Hadi git. Ama gidince ara bize, o neymiş bir tam olarak anlat. Hadi. Ay oturuyor ya.
Koş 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 koş.
Koş.
Koş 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 koş.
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 Hadi görüşürüz.
Hadi kendini şey yap, gidersin.
Fırını da sen ekle listeye. O Cem Ustan biliyor, geçen seferkinin aynısı olacak. Dondurucular da öyle. Ya orada Filya'nın envanter listesi olacak. Sen onu... Hayır, 2 hafta olmaz. Olmaz. Ya sen Cem Ustan'a ver, o beni arasın, tamam? Hadi eyvallah. Abi ne yaptıysak daha iyisini yapacağız. Burası eskisinden de güzel hale gelecek. Benimle misin?
Tabii ki seninleyim lan. Soruyor musun bir de bunu?
Ben etim kemiğimden sıyrılana kadar uğraşacağım. Ama burası eskisinden daha iyi olacak.
Tamam abi. Dümen sende. De bir şey soracağım. Bu dünden bugüne ne değişti de sen bu kadar gaza geldin mi? Söyle bakayım.
Umudum tükendi sanmıştım abi. Ama uyandım. Tükenmemiş. Burasını eskisinden daha iyi hale getireceğim. Ve Pelin de hayatımızın eskisi gibi devam edeceğini görmeli.
Pelin?
Vazgeçmem abi. Vazgeçmem.
Tamam abi. O zaman bak mutfak sende, düzen sende. Sen telefonları, siparişleri falan hiç dert etmiyorsun. Ben hepsini hallediyorum, tamam?
Abi onlar bir günde hallolur da benim daha önemli bir işim var. Babamın yadigarı. Aynısını bulmam lazım.
Kardeşim o gitti. Yandı yani oğlum o hiç oldu.
Abi Pelin'i geri getirecekse mucize bile yaratırım ben.
Peki.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım daha ne diyeyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.